Teşekkür ederiz. Bugün mutluyuz, gururluyuz. Sayın Cumhurbaşkanımız biraz önce açıkladı. Türkiye karşımız acil kullanım onayı almış durumda şu anda. Tabii büyük ve zahmetli bir süreçten sonra, yaklaşık bir buçuk yıllık çalışmadan sonra, bu mutlu haberi almak bizi oldukça e, gururlandırdı, oldukça mutlu etti. E, yani e, preklinik çalışması faz 1'i, faz 2'si Eceles Üniversitesi'nde biten, Eceles Üniversitesi'nde geliştirilen bir aşımızın, hele de milli bir aşımızın, hele de COVID-19'a karşı geliştirilmiş Türk Uvak aşımızın e, şu an itibariyle acil kullanıma alınması ve e, kullanılır hale gelmesi gerçekten bizi mutlu etti. E, dünyada işte 7-8 tane ülke başardı bunu. Bunda birisi de biz olduk Türkiye Cumhuriyeti olarak çok şükür. Ve burada Erciyes Üniversitesi olarak da ayrı bir gurur yaşıyoruz. Erciyes Üniversitemizde bu aşının geliştirilmesi bizi ayrıca heyecanlandırdı. Ayrıca gurur duyduk. Yani çok mutluyuz. Özellikle ekibe çok teşekkür ediyorum. Aykut Özdağren'e ve ekibine. Yani biz bunu biliyorduk zaten. Başaracağımızdan emin emindik. Hatta ilk pandemi ortaya çıktığında biz bunu yapabiliriz dedik. Kendi aramızda konuşurken. Ve gece gündüz çalıştık. Gerçekten üst idaresiyle. Ee, hocalarımız da e, çalışma grubuyla, Aykut hocayla e, her anında müdahale ederek nasıl hızlı yaparız tabii kaliteli bir şekilde hızlı yaparız derken kaliteden taviz vermeden nasıl hızlı yaparız bunun peşinde olduk. Ve bunu da başardık çok şükür. Ee, yani Mutluyuz, gururluyuz. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek hocam? Tabii bundan sonraki süreçte COVID-19'a karşı şu anda acil kullanım, Türkova karşımızda acil kullanım alınmış oldu. Bundan sonra özellikle rapel dozları Türkova karşımız olabilecek vatandaşlarımız. tabii üretim kapasitesine bağlı olarak. Üretimle ilgili zaten Sayın Sağlık Bakanımız da bununla ilgili 2-3 aydır bayağı yoğun bir çalışma içindeydi. Hatta Aykut Hocamız da en az 5-10 sefer bu üretim tesislerine gidip geldi. Oradaki çalışmanın kaliteli olması, aşının daha kaliteli halde olması ile ilgili katkılarımız oldu Erciyes Üniversitesi ve ekip olarak da. Ee, tabii kapasite daha da artacaktır. Şu anda kaç tane kaç doz üretim yapılır onu bilmiyorum. O, Sağlık Bakanı daha iyi bilir ama zaman içerisinde bu üretim kapasitesi, kapasitesi, de artacaktır. Ve hem vatandaşlarımıza hem Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiği gibi tüm dünyaya, tüm mazlumlara Türk Hava karşımız ulaşacaktır diye gurur duyuyoruz ve ümitliyiz. Hocam malum koronavirüsün bir de çeşitli varyant, varyantları var. Son olarak evet. omikron söz konusu. Evet omikron varyantı ile ilgili hatta 2-3 gün önce e, Aykut Hoca ile bu konuyu tekrar konuştuk. Biliyorsunuz biz şu an delta varyantı üzerinde çalışma yapıyoruz. Alfa varyantını bitirmiştik ve %100 etkili olduğunu, Türk Hava Karşımızın o konuda etkili olduğunu, en azından Tansiyonik Fahaleli'de etkili olduğunu göstermiştik. Ee, omikron varyantı hala e, virüsü elde etmedik, yani onun çabası içerisinde Virüsü elde ettiğimizde, izole ettiğimizde onun çalışmasını da yapacağız. Yani RGS üniversitesi boş durmuyor, bu arada ek çalışmalara devam ediyor. Delta varyantıyla ilgili çalışma şu anda devam ediyor. Hatta ikinci dozlama da yapıldı e, farelere, transgenik farelere. Ama bunun sonucu hemen çıkmaz, en az 2-3 aylık bir süreçtir zaten. Alfa varyantında da bu süreci yaşamıştık. Ee, i̇lk verileri e, biliyoruz ama hepsi bir çıktıktan sonra açıklama yapmak istiyoruz. Çünkü hem transgenik faredeki e, sonuçları hem de insan serumundaki özellikle daha önceki görüntülerimizin serumlarında e, Wuhan suçu dışında Delta varyantıyla ve TÜRKOVAK'ın ona etkisiyle ilgili ayrı bir çalışma yapıyoruz. Bunlar da kısa zaman içerisinde sonuçlanacaktır. O da sonuçlandı zaten kamuoyuna duyuracağız. Ama bugün çok mutluyuz. Çok gururluyuz Erciyes Üniversitesi olarak. Hocam son olarak buradan vatandaşlara bir çağrıda bulunacak olursak. Evet şunu ifade etmek istiyorum. Tabii şu anda bizim TÜRKOVAK aşımızla ilgili acil kullanım onay alındı ama bu için bittiği manasına gelmiyor. Çünkü tüm aşılarda böyle oldu zaten. Önce bir acil kullanım belli bir sayıdan sonra Sonra fazlut çalışmalarına devam etti. Bizim de türkova karşımızın fazlut çalışmaları aslında devam ediyor bir taraftan da. Hem birinci kol olarak hiç aşı olmamış gönüllerimizin, biz gönüllü olmaya davet ediyoruz hala. Hem de özellikle iki dost TÜRKOVAK karşısı olmuş vatandaşlarımızın üçüncü dostu türkova olması ile ilgili gönüllü olmaları konusunda buradan tekrar çağrımızı yenilemek istiyoruz. çünkü. Ee, bu fazlut çalışması da aşaması da bir önce bitmesi gerekiyor. Ee, sonuçta e, o da bittikten sonra zaten ama şu çok önemliydi. Acil kullanım onayı çok önemliydi. Ee, zaten tüm aşılarda böyle olmuştu. Ee, biz mutluyuz, gururluyuz. Yani sonuçta e, biz e, aşımıza güveniyoruz. Çünkü sonuçları biliyoruz, biz takip ettik, Birebir takip ettik, her aşamasını biliyoruz. Dolayısıyla aşımıza güveniyoruz. Biz e, fazlucusunda biteceğini düşünüyoruz ve e, başarılı bir şekilde biteceğini düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Ama en azından bir an önce Türk Havayı bekleyen milletimiz e, Türk Havası kavuşmuş olacaktı, oldu. E, bununla da ayrıca gurur duyuyoruz. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da güzel bir isim verdi Türk Havası ismi, bizi çok mutlu etti. Ya yani, gururluyuz, mutluyuz.